Aklımı aldın ya, daha ne isten? Şu meşhur zilleri taktırma bana. Hesabı, kitabı şaşırdım çoktan. Saçında telleri saydırma bana. Gideceğim diyor adres vermeden. Sevgiyi tadayım dedim ölmeden. Bıraktığın izi gelip görmeden, yalancı dünyayı yaktırma bana. Volkana düşmüşüm, yürek haşlanır. Gözyaşımdan tüm çimenler ıslanır. Deli gönül toprak olsa uslanır. Bütün köprüleri yıktırma bana. Gidersen üstüme doğmaz ki güneş. Mecnun Ferhat kalır benzeyen bir eş. Duvarda duruyor asılı keleş. Beynime son kurşun sıktırma bana. Kul Mecit'im, kader derde susarım. Boran olur azgın azgın eserim. Adın yazar ise elim keserim. Şu lanet kalemi kırdırma bana. Kalemi kırdırma bana. Kırdırma. Şiir Kul Mecit. Seslendiren Sernil Destina.